Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toprak'la Fortnite videosu çekiyoruz. Toprak hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Haydi. Bugün Rocket vs. Cars moduna girdik. Arabayla tepedeki adamları düşürmeye çalışıyorsunuz. Onlar size roketle AWP sıkıyor.
Evet. Ah kafam. Kafam yarıldı.
Ölmemeye çalışıyorsunuz siz de. Onları düşürmeniz lazım. Takım takım oynuyorsunuz burada.
Ve arkadaşlar da başka modlar için kanala like atmayı, abone olmayı, kafama roket. Ben sen devam etsene. Ben devam edeyim.
Arabanız hasar aldıkça değiştiriyorsunuz. Adamları uçurmaya çalışıyorsunuz.
Ve Fortnite'da başka modlar için kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Biraz, evet.
Ben Japon balığı yapmaz.
Birini uçurdum mesela, gördüğünüz gibi. Düştü.
Hadi! Adam sıyırdı ya.
Evet, kazandık bu roundu.
Ah. Ya bir türlü 160 olamadım ya.
Şimdi biz roket atanların yerine geçeceğiz. Roket atacağız biz de. Ayrıca AWP de var. AWP'yi de kullanabiliyorsunuz.
Evet, iki kişi. Arkadaşlar Fall Guys videosunu da izlemediyseniz Berk'in kanalından izleyebilirsiniz.
Evet. O videoda güzel bir videoydu. Onu da izlemeyi unutmayın.
Şimdi ben bunu izliyorum.
Şimdi mesela geliyor. Bakın yedi mesela adam. Şu patladı mesela herhalde. Adamları bu şekilde, evet, bu şekilde öldürmeye çalışıyoruz adamları.
Uy, adam havada patladı.
Mesela adamı öldürdüm. Adam 50 takla attı havada.
O ne lan? Adam bildiğin bakın biliyor. Evet arkadaşlar, Berk'ten ısrarla robotun hilesini istedim.
Ben de robotu giydim.
Evet. <laughs> Yoksa bu belayı bitiremeyecektim.
Bazen arkadan pusabiliyorlar.
Berk arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Tamam. Uf.
Adam seni.
Dikkat. Nereye düştü?
Oha çok uzağa gitti. Aa, adam koşuyor. Derman, derman, derman. Vurdum.
Of, güzel.
Valla AWP. Ben bu modda AWP ne şimdi abicim?
Şimdi tekrar araba alıyoruz.
Ben kime aldım? Hemen bir kere roket, bir kere araba. Öyle devam ediyor.
Sırayla iki modu da oynuyorsunuz.
Oo, öyle mi sırayı şeyler var?
Toprak mesela şu anda aynı takımdayız Toprak'la ama iki garaj olduğu için Toprak karşı tarafta mesela.
Oo, uçuyorum. Aa, 160 oldum, çok sevindim.
Ben de 205 oldum şimdi.
Allah. Anne ölüyorum. Arabanın 108 canı kaldı. Allah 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 Allah.
Uf. Bir tane adam havada vurdu bana roketi.
İki kişi bana roket vurdu. Haritanın tepesine kadar uçtum.
Şimdi arabanın canı azaldığı için arabayı değiştiriyorum ki hemen patlamayayım.
Sıkmayın lan bana.
Evet, balık uçtu ama aşağı düşmedi.
Bazen böyle şans olabiliyor arkadaşlar.
Evet, bazen aşağı düşmüyor. Sadece kendi yerinde kalıyor gene.
Aha, balığı galiba uçurttum.
Goku'yu düşürüyor muyum? Düşürdüm Goku'yu. Of, 8 cana kaldı arabanın, patlayacağım.
Valla.
Kaçmam lazım. Kaçtım.
Geri bak, geri bak. Allah, balığı uçurttum.
Düzgün araba da yok.
Balık öldü, balık öldü. Arabanın 58 canı var.
Tamam.
Ulan kahramanım ben. Oha, balık ölmemiş. Helal lan.
<laughs> Bir tek o kaldı. Şurada araba var mı?
Balık öldü.
Bitti galiba.
58 canla balık öldü.
Bitti.
Baba pro.
Güzel, bunu da kazandık.
Ben kazandım çünkü iki maçta ben kazandırıyorum. Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Bu arada bir sonraki bölümde Goku'yu giymemi isteyebilirsiniz.
Robotlar.
Goku da var bende.
Hayır arkadaşlar, robot yapıp hep robot var. Tamam mı? <laughs> Arada bir robot gibi.
Adam ne kaçtı be?
Kırmızı değil mi? Arkadaşlar mesela burada sarı ghost var. Sarı ghost. Ben seni ghost değil mi? Evet, arkanda duracağım, uç.
Birlikte uçarız.
Gel Berk, dans edelim.
Boşver.
Berk, araba bana çarparken dur. Berk yanıma gelsene be. Araba çarparken ise bana araba çarparken ben.
<laughs>
<laughs>
Evet. Pusuyor mu ya? Bazen böyle kenarlara gidiyorlar.
Berk sıkıcı.
Berk ben öleyim nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Tamam söylesene sen bana. Aa öldü.
Ha kazandım.
Öldürdü.
Aha öldük.
Şimdi gene araba oluyoruz.
Evet. Araba mı olmak yoksa roket atar mı olmak? Yorumlara yaz. Bana göre araba.
Bence de araba daha eğlenceli. Uçuruyordum birini ya. Araba çarptı bana havada.
Allah adamları gördün mü? Allah birini uçurttum. Derdine derman dermanlı.
Merhaba. Tam direğe çarptım ya.
Ya platformun üstünde durmaya çalışacağım Berk.
Öyle yapıyor bir kere adam. Hatırladın mı?
Ha evet. Hadi duruyordum. Dur arabadan ineceğim. Allah.
Hadi be. Çok yakın geçtim.
Hayır ya kaçıyordum ya. Sıkıştı.
Çekilsene be adam.
Öldüm mü?
Yok.
Aha ben.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Aha.
<laughs>
<laughs> Ya ben olsam var ya acı acı şey yapardım ya. Roket atmazdım.
Ha öldü.
Allah uçuyorum. Uçuyorum. Acaba şöyle bir taktik yapsak mı? Adam geliyor adamın arabasına biniyor bir yerde geziyor. Ölür müyüz ki?
Ölebiliyorsun galiba onunla.
Ölmeseydin ne güzel olurdu değil mi? Hiç kimse fark etmezdi. Oh.
Arabalar geliyor. Bir tane adam yaya, bir adam yaya.
Allah. Bir adam ne?
Pusmaya çalışıyoruz şuraya. Öldürdüm. Toprak şu roket attığım yer var ya. Bak şimdi bana.
Hı?
O roket gidiyor ya. Oraya pusmaya çalıştı.
Dur.
Kapalıymış orası. Öldü. Öldürdüm abi böyle. Patladı bir tanesi de. Ha patladı öldü.
Adam kaç ya?
Full roketliyorum onu. Ha öldürdüm.
Oh. Ben öldüm.
Ben başka bir de tek atanlar var ha. Onu da çekeriz videosunu. Şey silah yarışı.
Tamam, bir ara çekeriz. Ayrıca Red vs Blue da çekeriz. İsterseniz tabii.
Ne isterse?
Red vs Blue da çekeriz.
Oo. Bilmem yani. E-sporuz ya abi. <laughs> Aslında çok değil.
Oyun takıldı galiba. Ha.
Berk bu. <laughs> Aa, Berk'in bu. <laughs> Berk pro haritayı sen niye?
Ya adamın arabasına binin.
Oğlum Berk'le aynı anda.
Ne ittiriyorsunuz beni?
Aa, biri senin arabana mı? O senin arabana. What?
Direkt öldü. Hadi be, tam vuruyordum.
Ben mikrofonu çıkartıyorum bugün. Berk'in
Hadi be. Vurdum. Vurdum mu? Evet vurdum. İttirme beni, ne yapıyorsun? Adam son bir kişi kaldı Spiderman. Yes, vurdum. Düştü mü? Düşmedi. Tamam. Bu sefer öldü.
uçtu uçtu havalara uçtu.
Evet, şimdi bir tane daha oyun atalım.
Ben taş kağıt makas yapalım. Tamam mı? Kaybeden adamın arabasına binsin, o şeyi denesin.
Evet, bir maç daha çekelim, orada videomuzun sonuna gelelim.
Videonun sonuna gelince izleyici. Ya video bitti siz. <laughs>
Bu adam niye yerde?
What? Hangi adam?
Arkana bak.
Arkama baktım.
Bu adam niye yerde?
What?
Ne bu? Bu ne ya?
Adam yerde. Oğlum adam yerde.
Adam ölmüyor ama ya. Vuruyor vuruyor.
Helal, adam ölümsüzleşti.
Dur bakayım.
Altta biri uçtu havaya. Aa, adam yok oldu Toprak.
Evet, adam bu. Allah!
Balık ya.
Kim, ben mi?
Yok sana demedim. Düştün mü?
Evet. Evet.
Of.
Oha, nasıl attın?
Adam fena takla attı. Gel bakalım.
Adam çok iyi.
Ha burada burada burada. Vurama.
Ben bir tane Neymar var. İsmini okuduk mu?
Of.
Adamın ismi Naruto Bot. Adam animeci ya. Ne?
Hayır balık. Balık düşürdü beni balık. Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.